Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bakın böyle şey neydi? Bak, One Armed Robbery diye bir oyunumuz var. Burada size Liberty Hall Bank nasıl soyulur göstereceğim. Tabancayla, susturucuyla yani ilerleyeceğiz. Bunu almayacağım, ben bunu alacağım. Siz tornavidayı alın, bu varsa bunu alın. Basacaksınız. <clears throat> Bakın. Buradan değil. Burası duvar zaten, C dördü koyacağız sanki. Buradan yukarı, buradan yani. Bu arada kanalıma hala abone olmadıysanız niye abone olmuyorsunuz? Bakın. Polis burada ya, camı açıyorsunuz. üç, iki, bir girdik. Telefonu düştü. Aldık, koş. Tak buraya. Bunu tablo cihaza takıyoruz. Sonra da bu kamerayı kıracağız. Alıyorsunuz. Buraya bunu koyuyorsunuz. Alıyorsunuz. Tak koy. Koş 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 koş. Yukarı çıkacağız. Alarmı nasıl kapatılır? Onu da göstereceğim. Burayı full soyacağız yani arkadaşlar. Hem de birinin hiçbir şey duymayacaklar. Sadece birazcık görürler ama onlar da alarmı çaldıramaz. Çünkü onları da öldüreceğiz. Tornavidanız varsa onu alın. Farklı bir aletiniz varsa buraya açın. üç, iki, bir. Açtınız, sakin. Sakin. Bunu kafasını sıkıyorsunuz. Bu kamerayı bozuyorsunuz. Bu geliyor, bakıyor. Şunun kafasını sıkıyorsunuz. Telefonunu alıyorsunuz. Buraya okut. Sonra da bunu alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Alıyorsunuz bunu böyle. Aç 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 aç. Bunu buradan açtınız, buraya bunu koydunuz. Bunu açtınız, bunun kafasını sıktınız. Bunu da telefonunu alıyorsunuz, tam burada bak. Bip. Bu kadar. Ver. Bundan sonra da ben şunu çok seviyorum. Buraya giriyorsunuz. Bunu öldürmek istiyorsanız öldürün. Buna sakın sıkmayın cama. Cama sıkarsanız biteriz. Bitersiniz yani.
Camımı kırdım. Huh, kafayı yiyeceğim. Ne ya, videoda so soyamıyorum. Video olmayınca da soy soyuyorum. Nasıl saçma bir şeydir ya. Şimdi oldu ya. Videoyu çekiyorum. Tam soyacağım. Berat. Tamam kapat. Ben video çekiyorum diyorum. Bir bakıyorum. Ölüyorum ya. Alarm şey geliyor bakayım. Pıp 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 pıp. Bunu da alıyorsunuz. Hadi bak. Kamerayı şimdi headshot atacağız. Bak. Bak. Biri geliyor. Hazırlanın. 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 Alıyorsunuz cihazını. Bitti. Bu kadar. Sen ver lan bana key card'ını. Benim çanta burada. Ver. Buraya geldiniz. Bunu buraya koydunuz. Bundan Lockpick aldınız. Açtık. Biliyorsunuz. Klasik. Artık kameraya bakan kimse yok. Hadi bakalım aşağı. Buraya geliyorsunuz, açıyorsunuz. Zıp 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 zıp. Bunu atıyorsunuz. Lockpick'i al lazım arkadaşlar, bu da çok lazım hatta. Eğer arkadaşlar matkabı alırsanız, <clears throat> onunla açarsanız, e, onunla açtıktan sonra onunla açarsanız, bir dakika. Beleo. Bakın, onunla açarsanız hemen herkes oraya geliyor. One wing one diye geliyorlar. Ses çıkarttığınız için. O yüzden onunla açın. Şimdiki <clears throat> ya polisleri indirdik. Şuraya gideceğiz ama gitmeyin. Burayı zom kıracağım ben.
Bu da burada halay çekiyor. Bu kim lan? Sen neden geldin ya? Lan çekil. Bu gelmemesi lazım. Makinist. Ya. Lan bu gelmemesi lazım ya. Kafayı yiyeceğim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim ya. Nasıl, nasıl geliyorsun sen ya? Birazcık sessiz olacağım arkadaşlar. Telefonunu ver gerizekalı. Bip. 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 Ayağım diyor. Çekil çekil. Tamam mı? Tamam. Kapıları kırmayın arkadaşlar. Sizi duyuyorlar. Pete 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 pete. Çat. Bip. Bakalım. Kamera gitti. Artık bize bakan gene yok birisi. What the fuck? Sinirim bozulduğu için sinirimi bundan çıkartıyorum. Ha bakalım uşağım. Ve bakalım uşağım. Hadi bas bakalım uşağım. Bunu buraya attık, açtık, kıtı pıtık attık. Tak. Tak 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 lan tak. Tak oğlum tak. Taka taka taka. Polisi öbür polis.
Bu duydu bu hıyar. Pıtı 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 pıtı. Bunun cihazı nerede? Şöyle açacağım. Ve sonra da şuraya gel. Bundan sonrası yok arkadaşlar. Değil mi? Yok. Yok, evet yok. Bundan sonrası şimdi gösteriyoruz. Buraya geldik. Açıyorsun. Bu, pardon, buradan açtıktan sonrası yok. Yok oğlum. Ya bur buradan sonrası yok işte. Tamam ya. Aç. Şimdi açtınız, açtınız. Buraya geldiniz. Mavi key card'ımızı aldık. Bak şimdi bak. Bilit açılıyor. Bu makineyi alıyorsunuz şöyle. Geri geri geliyorsunuz. Çıkartıyorsunuz buradan. İyi. Bunu buraya koyuyorsunuz. Ve sonra bunları almak yeter olmaz. Yeterli olmaz yani. Bunda iki tane daha altını alıyorsunuz. Yolla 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 yolla. Koy buraya. Böyle milyoner gibi tak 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 makine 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 gibi alıyoruz. Şöyle şöyle. Şimdi böyle. Şurada da var. Onu taramalı tüfek yapalım onu da. Bu kadar. Ee, bakalım. Aha şurada da altınımız var. Altınımız vardır, vardı da yoktur. Bitti yani, şu anda parayı aldık. Şimdi aa ben bunu çantaya nasıl koyacağım? Veya ne yapacağız? Nasıl so- çıkartacağım ben bunu dışarıya, arabamıza koyacağım. Şimdi bir dakika. Şunları bir koyalım artık. Lan oğlum niye düşüyor? Aferin. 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 Şimdi bak. Alıyorsun. Alıyorsunuz.
Şöyle basılı tutun yoksa tüm paralar fışkırır. Şöyle şöyle geliyor. Sonra bir bırak alacağım. Bir dakika. Al şu. Koy. Sonra da bunu alıyorsunuz. Hadi bay bay alıyoruz. Böyle gidiyorsunuz. Sonracığımıza bas. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buraya koyduk. Açtık, açtık. Bıraktık, aldık. İşte gel gelemi geliyor özel harekat. İşte gel geliyor özel harekat. Aldık paraları. Şimdi arkadaşlar buradan da Michael Jackson gibi bak yetmiş dört bin lira kazandırdım lan size. Abone olun lan, like atın, bir şey yapın. Bede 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 B son. Hayır, ben böyle şey yaşayamam. Heh, tamam. Bam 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 bam. Böyle kırk yedi bin lira aldık. yedinci seviyeye geçiyordum. İşte böyle oldu arkadaşlar. Dur Berat'ı da çağırabiliyor muyum? Yok. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı ve